Şimdi geldik Asus'un duyurduğu yeni monitöre. Bu Computex'te bayağı yeni ürün var. Bazıları da bayağı bayağı iyi. Onlardan bir tanesi de bu. Bu Asus'un son çıkarttığı monitör. Biliyorsun son zamanlarda Swift ve Strix serisi çok enteresan çılgın monitörler çıkartıyorlar. Bu onların en en iyisi, yani Asus'un şu an en üst seviye olan monitörü. Ee, ne zaman çıkacak, fiyatı ne olacak bilmiyorum ama fiyatı manyak bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Hani ucuz bir alet değil, o kadarını söyleyebilirim. Bunun özelliği, iki tane çok önemli özelliği var bana sorarsanız. Bir, çerçevesiz. Yani şeyi görebiliyorsunuz, incecik bir çerçevesi var. Ee, şeylerin de inceydi. Daha önceki Swift'lerin, Strix'lerin de inceydi ama bunda iyice incelmiş. Bu en üst seviye e, dört K televizyonlarınki gibi bir çerçevesi olmuş. Diğer özelliği de bunun e, yirmi bire dokuz oranında olması. Yani bu super widescreen, bu sinema şeyiyle aynı. Aletin çözünürlüğü üç bin dört yüze bin dört yüz kırk. E, aynı zamanda iki yüz hertz. E, tepki süresi beş milisaniye. E, otuz beş inç olduğunu zaten söylemiştim. Quantum Dot Display aynı zamanda. H D R'ı var, G-Sync'i var. Yani bu monitörün üzerinde yok yok. Bir oyuncu monitöründe arayabileceğiniz her şey var. Artık bu, bunun da üzerinde bir şey çıkartırlarsa o beş milisaniyeyi bir milisaniyeye indirirler diye düşünüyorum. Başka da çok yapabileceğiniz bir şey yok. Üzerinde H D M I yuvası var. DisplayPort'tan bağlayabiliyorsunuz. AURA Sync özelliği var tabii. Şu özellikle Aura Sync'in, e, aşağıdan verdiği çok havalı ışık muhabbeti var. Bilgisayarınızın kasasıyla, e, senkronize edebiliyorsunuz. E, bu da Asus'un, e, en üst seviye monitörü. E, tabii bir fiyatını görmekte fayda var. Ben ne olacak fiyatı bilmiyorum ama, e, onun dışında herhalde, e, hepimizin, e, hayalini süsleyecek bir monitör. E, sanıyorum bu kadar, daha var mı ürün kaldı mı bilmiyorum. Biraz daha dolaşayım bakalım kalmış mı?